Özel, sırada E Y T var dedi. C H P'li Özel sırada E Y T var dedi ve emeklilikte yaşa takılanlar bizden hiç ümitlerini kesmediler. Kesmesinler diye de ekledi. Bunu söke söke yaptıracağız. Yapmazlarsa gelince yaparız. Eksik yaparlarsa eksiklerini gelince tamamlarız. Tayyip Erdoğan, bunlar çift dikiş istiyorlar, iki maaş istiyorlar. Kendisinin de hem Cumhurbaşkanı maaşı hem emekli başbakan maaşı aldığını da biliyoruz ve söylüyoruz dedi. C H P Grup Başkan Vekili Özgür Özel T B M M'de basın toplantısı düzenledi. Özel, şiddet başta olmak üzere sağlık çalışanlarının sorunlarının çözülmesi için T B M M Genel Kurulu'na olağanüstü toplantıya çağırmasına ilişkin yapılan değerlendirmelere yanıt verdi. Özel, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın dün T R T'de altılı masa için söylediklerine sert tepki gösterdi. Özel birçok konu hakkında konuştu, birçok şey söyledi. Ancak bizim YouTube kanalımızı ilgilendiren, bizim takipçilerimizi yani sizi ilgilendiren asıl şey E Y T. E Y T ile ilgili söylediklerini size aktarmak istiyorum. Sırada E Y T var. Emeklilikte yaşa takılanlar bizden hiç ümitlerini kesmediler. Kesmesinler. Bunu söke söke yaptıracağız. Yapmazlarsa gelince yaparız. Eksik yaparlarsa eksiklerini gelince tamamlarız. Tayyip Erdoğan'ın bunlar çift dikiş istiyorlar, iki maaş istiyorlar. Kendisinin de hem Cumhurbaşkanı maaşı hem emekli başbakan maaşı aldığını da biliyoruz, söylüyoruz. Bütün eski milletvekillerini bankalara doldurduğunu, hem emekli milletvekili hem banka yönetim kurulu maaşı aldığını biliyoruz. Eski meclis başkanlarının tamamını Cumhurbaşkanlığı İstişare Kurulu'ndan çift maaşa bağladığını biliyoruz dedi.